Ya Emroş.
Evin salonu için ne diyeceksin?
Arkadaşlar çok hastayım. Bakın konuşamıyorum bile.
Aferin. Fotoğraf albümü nerede?
Şaka şaka. Hastayım ama maske yaptım. Çok korkunç gözüküyorum değil mi? Ay çok kötüyüm.
Eski.
Ama olsun. Güzelleşmek uğruna çirkinleşeceğiz. Yani yarım saat çirkinleşmişim ne olacak? Sonra yüzüm görgün olacak.
Hakkınızda ne varsa daha oğlum dört yaşındayken onu çalıştırmaya başladım.
<laughs> Kıpırdayamıyorum oğlum.
Bildiğim, annemizden öğrendiğim ne varsa hepsini ona anlattım.
Konuşamıyorum. Kocam beni güldürmeye çalışıyor.
Yanınıza geldiğinde ne yapacağını, sizi nasıl etkileyeceğini çok iyi bildiğinden emin olana kadar.
Ama gülmüyorum.
Cihan'ın çocukluğunu anlat bana.
Bakım şart. Ne kadar hasta olsam da bakımımı ihmal etmiyorum.
Cihan dört yaşında Sünanköy okula başladıktan sonra yaz ayları ve hafta sonları babasıyla köy köy dolaşıp sebze meyve satarlardı.
Çünkü ben çok güzel bir kadınım. Güzelliğimi korumam gerekiyor. Bu da bakımla oluyor tabii ki. Bakarsan dağılır, bakmazsan... Yok pardon. Bakarsan bağılır, bakmazsan dağılır. <laughs>
Para yapabildin mi?